Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvemiz de soğudu tabii Şimdi ne yapıyoruz? Açıldı. Açalım. Ne haliniz çıksın faaliniz diyelim. Ee, sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ee, bu arada ben evirip çevirirken e, size de e, sağ alt köşede abone ol butonuna tıklayın. E, aynı zamanda e, her gün falan, yani her burcun sizin de burcunuzun falan yayınlanması için like'larınıza ve e, yorumlarınıza ihtiyacım var. E, çok gerekli çünkü. Başka da bir şey demeyeyim. Devam edelim. E, eğer ki özel fal baktırmak istiyorsanız da videoların alt kısmında özellikler Açıklamalar pardon kısmı var. Oraya tıklayabilirsiniz. Ee, orada da WhatsApp numaram var. Bana yazarak oradan ulaşabilirsiniz. Ve şöyle bir baktım da. Onun için dilim sürçtü. böyle birazcık e, şey oldum. E, başlangıç konuşmamı kekelemeledim. Çünkü açıldı ya çıt diye. Şu sıralar bazı davranışların canım arkadaşım böyle olağan dışı gözüküyor. Ya nasıl diyeceksin? Bir böyle planlarının gerçekleşmesini istiyorsan aşırılıktan kaçman gerekiyor. Bir aşırı davranıyorsun. Yani yaşadığın olaylara karşı aşırı reaksiyon gösteriyorsun. Böyle bir sinirlilik hali mevcut sende. Yani bunun nedeni böyle sabırsız, bir, böyle alıngan bir yapıya girmişsin. Yani her şeye alınıyorsun. Aslında çok basit olan şeyleri kendi içinde karmaşık hale sokuyorsun. Bunu yapma. Sert ve aşırı olan davranışlardan kaçınman gerekiyor. Bu sana zarar veriyor. Yani bunun farkındasın aslında ama farkında olmamayı mı tercih ediyorsun? Yani insanlarla başarılı bir şekilde iletişim kurmak istiyorsan uyum sağlaman gerekiyor. Yani bunu istemiyor gözüküyorsun ama e, bu böyle gitmez tabii. Sonra bir bakmışsın ki yalnız kalırsın. Uyum sağladığın sürece ilişkilerinde başarı elde ettiğini gözlemleyeceksin. Bu sadece partnerinle de olabilir tabii ki. E, partner dışında da e, olabilir. Yani akraban olabilir, arkadaşın olabilir. E, her kimse artık olabilir. Yani kırmamaya bak. Yani Senin böyle bazı karakter özelliklerin nedeniyle de Böyle görevlerini tam anlamıyla e, şey yapamıyorsun, kendini yıpratıyorsun, haklı değmiyorsun. Yani bu sinirli hali e, ne canım arkadaşım yapma. Yani çünkü zorluklar senin üzerine üzerine daha çok yani e, kolay olan şeyleri zorlaştırmaya çalışıyorsun. Yani. Arkadaşların sana müdahale etmeye çalışıyor, ee, zaman zaman böyle sinirlerin çok bozulmuş ağlama krizine giriyorsun, arkadaşların sana yardımcı olmaya çalışırken sen onlara izin dahi vermiyorsun. Yani bunları atlatmak için biraz e, sabretmen gerekiyor. Ve, e, bir karmaşık bir durum var. Onları o kadar yani üç e, rakamı geliyor ama e, birisi Üç gün içerisinde mi istiyor diyeyim? O karmaşıklığı çözmen gerekiyor ve bugün başlamış. O üç gün içerisinde bunu çözmen gerekiyor. Ee, birisinden yardım isteyebilirsin. Ee, biraz bunun işin ucu da e, parasal durumlara da. E, kaynaklanıyor. yani oraya doğru gidiyor. Ee, bir kısmını sanki vermişsin de e, çoğu kısmı mı kalmış? Çoğunu ve hadi şöyle yapalım, tersine çevireyim. Çoğunu vermişsin, az bir kısmı kalmış. Belki unutmuş olabilirsin. Şöyle bir gözden geçir bakalım. Yani sevgilin eşin olan ilişkilerinde de sorun yaşadığın bir dönemdesin. Yani e, böyle sinir küpü halinde dolanırsa yani sorun yaşamaman zaten mümkünatı yok. Aile bireyleriyle ilişkine çok fazla dahil oluyor ilişkinize. Yani sizin ilişkinize aile bireyleriniz ya onun da senin de böyle bir aile hengamesine dönüşmüş olay. Yani birbirinizle ilgili değil. Yani bu sorunlar meydana geliyor. konularda oturup ciddi çözüm bulmanız ikiniz için yararlı olacak. Çünkü Tamam aileler aile bizim iyiliğimizi ister ama bazen iyilik yaparken kusura bakmasınlar zarar veriyor olabilirler. Yani bu ilişkiniz ilişkiye, sevgiye aynen o şekilde de senin çıkıyor. Beklediğin bir haber zaten gelecek. Aslında bu karmaşık olaydan hep böyle üç rakamı var. Hep bir üç çıkıyor. Yani bu üç rakamı seni birazcık panik hilletmeye e, yönlendiriyor. Ama e, bazı e, yatırım da düşünüyorsun. Yani ama bu yatırımlar için bir değil iki değil üç kere falan düşünmen gerekiyor, danışman gerekiyor diyebilirim. Bunun için de çok e, hemen öyle e, karar verme, acil karar verme, danış. Ee, yine de sen ver ciddi konular var çünkü yani çözüm bulman gereken çok ciddi konular var bu ciddi konularda da aynı zamanda maddi olarak yaptığın yatırımlar sana olumsuz sonuçlar verebilir onun için çok iyi düşün yani e, çok iyi bir dengeli maddi olarak sorun yaşamamak için daha doğrusu dengeli bir politika izlemen gerekiyor fakat çalışarak sabrederek tüm sorunuzu aşman mümkün. Bu çalışmak sadece e, insan gücü olarak değil, kafada da çalış. Veyahut da e, çok iyi bildiğin bir şeylere danış. E, bir çocuğa bile danışabilirsin biliyor musun? Yani ne yapayım diye. Bunları bir böyle birkaç kişiye böyle sor. E, onları e, aklın yolu birdir derler ya. Kendi yorumuna, kendi kafandan geçenlerle bir şey yap. Ona göre hareket et. Benden söylemesi sana. Tabağına bakalım. Valla bir haber alacaksın. Gördüğüne mi inanamayacaksın? Duyduğuna mı inanamayacaksın? Böyle dalga dalga gelecek. Ama e, sonuçta inanacaksın. E, güzel. Yani böyle hayatında bak parmağımı bile sürüyorum tam ortasında tertemiz bir şeye çıkıyorsun. Yani parasal konudan e, sıkıntı yaşadığım dönemden geçiyor olabilirsin ama... Mis gibi dön bir döneme gireceğin, gireceğin, ne biçim söyledim burayı, gireceksin. Etrafındaki insanları dinlemediğin zaman işte çok zor günler geçirebilirsin. Yani sende iki yol çıkmış ama bu iki yolda da kendini doğru yola itmelisin. Bu da neden kaynaklanıyor? Tabii ki dediğim gibi bir danış. Herkese danış. Ha, herkesin sözünü dinlemek zorunda değilsin. Herkesin herkes, e, zin, e, herkes e, şey olabilir yani. Bak beni dinle diyebilirler ama sen kendi kararını kendin ver. Sadece e, fikir alışverişinde bulun. O da çok güvendiğin kişilerle tabii ki. Sevgili arkadaşım, yarınki falımızda günlük falımızda buluşmak üzere demeden önce abone olmayan arkadaşlarım için sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayabilirsiniz. Başta söyleyemedim zaten bir türlü kahvenin içine bakarken. Abone olmazın sebebini Günlük falınıza ulaşabilirsiniz. Her gün sizlerle birlikte olacağım. Ve... E, haberdar olmak istiyorsanız da bildirim zili butonundan yani böyle sarı çan şeklinde var ya oraya tıklayıp tümünü açabilirsiniz. Sizden tek e, istirhamım ricam lütfen ama lütfen. Şimdiden ellerinize sağlık diyorum. Bakın like'larınızı ve e, yorumlarınızı benden esirgemezseniz çok sevinirim. Yani yorum yazmak zor geliyorsa bir tane imajı da gönderebilirsiniz. Hoşçakalın diyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay efendim.